Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Clint oynayacağım.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Evet.
Minyonlar doldu.
Dün bir tane video çektim.
Gücün temelidir.
Carry videosu, tamam mı?
Tekrar etmemi ister misin?
Ama ba- bilin bakalım neyi unuttum. Mikrofon açmayı unutmuşum. Vur ona. Son vuruş almayalım.
Benim gibi bir silahşöre çok az kısıtlı olabilir.
Bir Q daha patlatıp gideceğim.
Bunun için onları suçlama.
Tamamdır. Fanny direkt ready oynuyor.
Yoluna çıkan yalnız bir adam.
Ha, İlham basma. Tamam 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 tamam. Tut. Güzel. Fanny'yi bekleyeceğim. Fanny'yi bekle Umutcan.
Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
Bekle Umutcan. Fanny buraya kessin. Ha, Blue'ya mi diyorsun? Tamam. Kim öldü?
Üzerinde adın yazılı bir kurşun var.
Aa. Hı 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 hı. Kötü oldu. Bir tur base atacağım. İlk tam direkt bitmeyen savaşla başlayacağım arkadaşlar. Hiç ayakkabıyla uğraşmak istemiyorum. Kaplumbağa fight'ına gider miyim zannetmiyorum. O yüzden Bruno'yu da götürtmemek için elimden geleni yapacağım.
Kurşunlarımdan hızlı mısın?
Saber, U konuşamadım bir an kaçmaktan. <laughs> Nasıl tepki vereceğimi şaşırdım. Bitmeyen savaş çok önemli arkadaşlar. İlk item için. Smite diyesim bari. Badang alttan kill verdi. Badang'ı bizim çocuk mu oynuyor? Yok, bizim çocuk araba oynuyor. Güzel. Bruno öldü. Daha yeni dört level olduk. Kötü bir durum. Şuradan bol bol bir gold alalım. Güzel güzel güzel.
Adalet hepinizi kucaklayacak.
Çok iyi. Fanny yalnız iki defa herhalde. Yok pardon, bir defa öldü. İki defa ölmüş.
Sadece adaleti hisset.
Altta kaplumbağa var.
Çok iyisin Umutcan. Vurma. Şuradan biraz kule açarım belki. Kimse yok. Kimse yok. İki kişi altta, bir kişi midde. Bruno ölü. Bruno geliyor mu? Şu Bruno aslında bir türlü kesse var ya. Şurada bir yerde şu an.
Açılın. Clint geldi.
Bruno orada Clark kesse red alacağına. Ben orada kuleyi açardım biliyor musunuz? Neyse. Ah. Kanka sen ip atmayı bilmiyor musun? Ah, bir de öyle istersen. Çok güzel.
Düşman ikide iki attı.
Gidemiyorum ki, ayakkabı yok.
Bir düşmanı katlet. Düşman seri katile bağladı. Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Vur Umutcan, vur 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 vur. Fiske attırma bana. Yani bana ölsen ne olacak sanki, değil mi? Allah Allah. Güzel, çok öndeyim bu arada.
Üzerinde adım yazılı bir kurşunum var.
Of. Çok küfür ediyorsun kanka.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Ha, Akai buradaymış.
Erken emeklilik.
Beyler çok küfür ediyorsunuz. İkinci tam doğru göre yapak mı? Yapalım. Hasardan biraz düşeceğiz mecburen. Güzel. Geldim beyler. Geldim.
Adalet hepinizi
İslam kankam.
Saldırı altında.
Çalıda, çalıda. Güzel.
Arkadaşın katledildi.
Yani görmesi lazımdı aslında.
Bir düşmanı katlettin.
Yanlış oynadı.
Bir kuleyi yıktın.
Fiske atabilirim.
Seri katil. Geri çekil. İkide iki.
Bruno öyle güzel. Kötü oynadı, yanlış oynadı daha doğrusu. Kaçabilirdi. Ama fiske atacağımı biliyor muydu? Yani ona göre ölmüş olabilirim.
Adalet
Katledildin.
Uf.
Çıkmam lazımdı benim hatam aslında. Biraz aç gözlüğe daldım ve haritayı kontrol etmeyi unuttum. Yani doğal olarak hatalıyım açıkçası.
Sadece halkın yaptıklarını
Kanka nereye götürüyorsun beni? Kaplumbağa, Lord. Beni ama üç kişinin içine sokma.
silahını at ve teslim ol.
Beni kötü yola soktun. İslam. Bir de aç.
Takımın bir kule yıktı.
Bugün adaletin sağlanacağından emin ol.
Akai'nin fiskesi yok. O yüzden fiske ulti yapamaz. Badan yaptı bizim yerimize. Daha doğrusu, aha, Dairot. Hiçbir şey yapamaz. Seni adam. Gir abi Lord'a. sekiz Lord'u mu yapalım diyorsunuz?
Benim gibi bir silahşöre çok az kız. Adaleti hisset. Şerefini
Oyna. Hadi Feni.
Açılın. Clint geldi.
Güzel. Dairot ultisini aldık.
Huzurlarından hızlı mısın?
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Smite. Abi Lord'a girsene.
Seri katil. Geri çekil.
Niye Lord'a girmemekte ısrarcısınız? Umutsuzluk çıktım bu arada. Doğru mu çıkmışım? Sadece iki kişi de savunma itemi var. Yani.
Adaleti hisset. Kaçabilirsin ama saklanamazsın.
Bunlar inşallah gelecek bana.
Adaleti hisset. Adaleti hisset.
Feni ölürse yandık. Ben bu arada canım çok gitti ya.
Buraya kadar.
Beyler gelin artık ama. Hadi ya of. Ya oğlum.
E sen niye giriyorsun ki bu çağa? Ha işte yanan sen oldun yani. Boşu boşuna öldük yemin ediyorum ya. E sen ne yapıyorsun yani? Üste gidip ne halt ediyorsun? Gelsene işte ya, canım az görmüyor musun?
Açılın. Clint geldi.
Takımın bir kule
Aman.
Adaleti hisset. Adaleti hisset. Üzerinde adım yazılı bir kurşunum.
Lord'la beraber gideceğim. Lord'u birisi kesmeye gelebilir diyecektim. üç dört yok. Bayrot var sadece. Aynen. Doğru rüzgarı yedekte dursun. En iyiyle keseriz şimdi onu. Güzel. Yok sana base falan. Gelmedim ben de.
Hisset. Benim gibi bir silahşöre çok az kız karşı koyabilir. Bunun için onları suçlamıyorum.
Hı. Kimseyle oynamayacağım bir daha. Blue'su var mı? Var. Alabilirim aslında. Altı açabilir miydik? Açardık. Açalım. Blue'yu yine alırız. Açtık.
Kaçabilirsin.
Aynı yer. Aa, Dairut buradaymış. Hiç görmüyorum da. Aa, abi üstüme çıkacaksın zannettim. Bitir hadi, bitir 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 bitir. Şimdi Akai gelir yine beni keser. Ya dalga mı geçiyorsun çocuk ya? Bir de fiske attım ya. <laughs> Ekran mı dondu? Benim biraz harbiden eli soğuk herhalde. Ya da çocuk bilmiyor, bahane uyduruyor. Yine fena değil gerçi de.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
İyi tamam. Tamam. <laughs> Aldık cevabımızı.
Çölde yoluna çıkan adaleti hisset. Adaleti
Bu mutsuzluk bitse var ya ne vuracağım he. Hatta hesabı yok yani.
Bugün adaletin sağlanacağından emin olmalıyım.
Of bak elim yine doğru rüzgarına gidiyor ben. Heh. Vurayım şöyle bir hop. Öl abi sen. Ana kill alamadım.
<laughs> Ben bindim. Ama beni öldürtecek.
Adalet sıcak bir
Hayır. Hayır. Oğlum ya. Keşke Badang'ı yollasaydım. <laughs> Bir kere ben binmek istedim arabaya. Hep Badang biniyordu. Lunox bu arada orada fiske miske kullandı herhalde. Şansa, şansa falan kaçtı yani. Bruno'ya bak. Hasım pençelerine çıkmış. Hasım pençeleri. Karon. Beş defa öldüm ama ya. Bu çok fazla. Direkt Hamit'ten gel bitir ya. Araba öldü. İslam. Dın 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 dın. Evet Umutcan. Senden son bir fight istiyoruz.
Sadece halkın yaptıklarını taklit et ziyaretçi.
Çek fişi bitirişi. Ne yapıyorsun? Aa, toplan toplan toplan. O, o vaksi bait diyor öyle. Akai'nin fiskesi yok. Tarama. Biraz yavaş.
Çölde yoluna çıkan yalnız bir adam.
Tak ona da vurdum. Ah be, üçte üçü atıyordum. Neyse kaçtı. Evet arkadaşlar, Clint videosu böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ve son olarak da abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şöyle son olarak şunu da göstereyim.